Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle İngiltere'ye geldiğimizden beri bize en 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 çok sorulan sorulardan birinin cevabı için buradayız.
İngiltere'ye nasıl gelebiliriz?
Bugün İngiltere'ye gelmek için hangi vizelere başvurabilirsiniz? Hangi vizelerle buraya gelmek mümkün? Hangisinin ne şartları var? Ne kadar para ödemeniz gerekiyor? Nasıl başvurabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğiz. Bu videoyu ayrıntılı bir şekilde çekmek istedik çünkü bize en çok gelen sorulardan bir tanesi buraya nasıl geliriz? Eğer buraya gelmekteki amacınız burada uzun süreli oturum almak ve hatta daha sonrasında vatandaşlığa başvurmaksa başvurduğunuz vize türü gerçekten çok önemli. Çünkü daha sonrasında vize türü değişikliği yaptığınızda bütün süreyi sıfırlamış oluyorsunuz. Burada vatandaşlığa başvurmak için en az beş sene yaşayıp süresiz oturum almış olmanız gerekiyor. Süresiz oturumdan sonra vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Ve aradaki bu vize değişiklikleri sizin bu beş senelik süreci sıfırlamanıza yol açacağı için ilk başta buraya geleceğiniz vize türü bayağı bir önem arz ediyor. Biz de size buna karar vermede yararlı olabileceğini düşündüğümüz bir videoyla gelmek istedik.
Hazırsanız başlayalım.
Öncelikle şu soruyu cevaplayarak başlamak istiyorum. Bize hep siz nasıl gittiniz diye soruluyor. Biz buraya Ankara Anlaşması ile geldik ve bu vize türü de bizim geldiğimiz yıl son senesiydi. iki bin yirmi bir yılında bu vize sonlandı. Maalesef artık Ankara Anlaşması ile İngiltere'ye gelmek mümkün değil. Başka Avrupa ülkeleri için Ankara Anlaşması hala devam ediyor. Hangi ülkeler için ve şartları nasıl, o konuyla ilgili bir fikrimiz yok. Ama Ankara Anlaşması İngiltere için kapanmış durumda. Öncelikle bundan bahsetmek istedim. Ama Ankara Anlaşması'na benzeyen başka yeni vize türleri çıkmış durumda şu anda. Onları değerlendirebilirsiniz ama artık Ankara Anlaşması'yla maalesef başvuramazsınız. En çok aldığımız soru bu olduğu için ilk başta bunu yanıtlamak istedim. En temel soruyla başlıyorum. Buraya hangi vize türleriyle gelebiliriz?
Bu ne için geleceğinize bağlı olarak değişir. Öğrenci olarak gelmek istiyorsanız öğrenci vizesi var. Ondan sonra burada okudunuz ve burada kalmak istiyorsanız postgraduate vizesi var.
O zaman birinci vize türüyle başlayalım. Öğrenci vizesi dedin. Kaç tür öğrenci vizesi var ve bu öğrenci vizelerine nasıl başvurabiliriz?
Kabaca iki tür öğrenci vizesi olduğunu söyleyebiliriz. Biri kısa süreli dil okulları için. altı aylık olarak verilir bu vize ve turist vizesine benzer. Gelir dil okulunuzu okuduktan sonra geri dönersiniz. Diğeri burada üniversite, yüksek lisans gibi daha kapsamlı ve uzun süreli olan öğrenci vizesidir. Bunda da okulunuzun süresine göre verilir vize. Ancak okulunuzu uzattığınızda bu vize türünüzü de uzatmak için başvurabilirsiniz. Bu vizede ek olarak haftalık yirmi saat çalışma izni verilir size. Fazlasını çalışamazsınız. Ama okulunuzda okuduğunuz için yirmi saatlik bir çalışma izniniz olur.
Bundan sonra da eğer burada üniversite ya da yüksek lisans okuduysanız ve burada kalmak istiyorsanız size iki yıllık postgraduate vize verilir başvurmanız halinde. Bunda aslında burada iş aramanız, iş bulmanız ve kalıcı olmak istediğiniz için bu vize verilir. Bu süre içinde düzenli bir iş bulduğunuz ve o firmanın da size sponsor olması durumunda bunu uzatarak çalışma vizesine çevirebilirsiniz. Aksi durumda iki yıl sonunda bu vizeniz biter ve dönmek zorunda kalırsınız.
O zaman bu videoyu genelde izleyen herkesin amacı buraya gelip aynı zamanda çalışmak olduğu için biz daha çok yani öğrenci vizelerini birazcık anlattık ama onlara çok detayına girmemeyi düşünüyoruz. Daha çok hangi vizelerle buraya gelip burada çalışabiliriz, para kazanabiliriz, oturum izni alabiliriz. Bunları tartışmak istiyorum. Kaç çeşit çalışma vizesi bulunuyor?
İsterseniz beraber sayalım. Yetenekli çalışan vizesi diye bahsedilen ve en yoğun olarak insanların geldiği vize türü Skilled Worker Visa. Eskiden bu tier iki visaydı. Sadece adı değişti ve küçük çaplı değişiklikler yapıldı. İkincisi Scale Up vizesi. Scale Up Visa yetenekli çalışan vizesine benziyor ama farklılıkları da var. Üçüncüsü Global Talent Visa. Bu dünya çapında bilinen bir yeteneğiniz, akademik personelseniz, spor ya da sanat alanında dereceleriniz, ödülleriniz varsa, bir yeteneğiniz varsa. Üçüncü olarak da Cyber Security denilen Artificial Intelligence ve benzeri alanlarda bir yeteneğiniz, özel bir ilginiz varsa ve bunları belgelerle destekleyebiliyorsanız bu vizeye başvurabilirsiniz. Bir diğer vize Inventor Founder Visa. İngiltere'de olmayan orijinal bir fikriniz varsa ve bunu burada yapabileceğinizi kanıtlayabilirseniz Home Office'e bu vizeye başvurabilirsiniz. Ve bir de Self Sponsorship vizesi var. Bu Ankara Anlaşması'na benziyor. Aslında bu tam olarak böyle bir vize yok. Ama buradaki danışmanlar bunun bir hackini bulmuş gibi aslında yasal yollardan ama dolaylı olarak böyle bir vize türü icat ettiler. Bu burada süresiz oturumu olan ya da vatandaşlığı olan bir kişiyle birlikte ilerlenerek onun üzerinden firma kurup o firmanın sahibi siz olarak başvurup kendinize sponsor oluyorsunuz. Aslında uyarlanmış bir yetenek çalışan vizesi diyebiliriz bu vizeye. Ama herhangi bir firma ve iş bulmanız gerekmiyor. Sadece biraz daha çetrefilli yollardan bu vizeye başvurabiliyorsunuz.
Aslında kendi kendinizin sponsoru oluyorsunuz eğer sponsorlu bir iş bulmamış, bulamamışsanız yani kısacası.
Evet, tam olarak öyle.
Birinci vizeyle başlayalım. Bunun artık detaylarını anlatabiliriz. Tier iki vizesi eski adıyla, yeni adıyla Skilled Worker Visa yani yetenekli çalışan vizesi.
Nedir bu vize türü? Hangi şartları sağlamamız gerekiyor? Ee, herhangi bir ücret ödememiz gerekiyor mu? Bunlardan biraz bahsedelim.
Skilled Worker Visa, mühendis, doktor, diş hekimi gibi alanlar olduğu gibi duvar ustası, tesisatçı ya da ara eleman olarak da gelebilirsiniz bu vizeyle. Bu vize türünde önemli birkaç husus var. Birincisi, iş bulduğunuz firmanın size sponsor olması ve size iletmiş olduğu bir teklif olması. Bu teklif olmadan bu vizeye başvuramıyorsunuz. Bir diğer önemli husus, mesleğinizin bu aranan iş listesinde bulunması gerekiyor. Mesleğiniz bu listede yoksa bu vizeye başvuramıyorsunuz. GovUK adresinde bunun detaylı listesini aşağıdaki açıklamalara koyuyor olacağız. Bir diğeri, burada alacağınız maaşın minimum limit olan maaşı sağlaması gerekiyor.
Kaç bu?
Meslek dallarına göre değişiyor. Geçen yıl otuz beş bin pound'dan başlıyordu. Ancak bu yıl yirmi altı bin pound'a düşürdüler şartları kolaylaştırmak için. Ama bu yirmi altı bin minimum, yani bir C E O olarak geliyorsanız buraya yirmi altı bin değil bunun limiti. Muhtemelen kırk beş elli bin pound'un üzerindedir. Mesleğinize göre bu değişiyor. Bu da zaten aranan meslek listesinde detaylı olarak minimum limitler var. Oradan bakabilirsiniz.
Yani oradaki limiti sağlamıyorsanız o şekilde başvurduğunuzda zaten inandırıcı olmayacağı için, atıyorum burada bir şirkete C E O olarak başvurduğunuz, sponsor aldım, hani tanıdıkla bir şekilde sponsorluğu sağlamaya çalışsanız bile atıyorum yıllık normalde maaşınızın yetmiş bin pound olması gerekirken siz otuz bin poundluk bir sponsorluk gösterirseniz bu vize kabul olmayacak demektir yani. İnandırıcı olmayacağı için.
Son olarak ve belki de en önemli madde, iş bulduğunuz firmanın, tekrar size sponsor olan firmanın bu vizeye başvurmak ve yurt dışından çalışan getirebilmek için lisansı olması gerekiyor. Bu lisansı olan firmaların listesini de yine aşağıya bırakıyoruz. Aslında biz burada bu videoda hap bilgiler veriyoruz, vereceğiz ama aslında bir yandan da neyi nereden bulabileceğinizi de belirtmek istiyoruz.
Yani bu aranan meslekler listesi ve sponsorluk verebilme lisansı olan şirketlerin listesini aşağıya koyacağız ve siz birazdan vereceğimiz web sitelerinden iş bakarken aynı zamanda bunları da değerlendirirseniz kendi meslek grubunuza göre, aranan meslek grubunuza göre ve sponsorluk alabileceğiniz bir şirkete göre başvurabilirsiniz. Yani birazdan söyleyeceğimiz web sitelerini, mesela burada hangi web sitelerinden iş bulabilirler? Indeed Indeed nokta co nokta U K var.
Indeed,
Total Jobs var.
Total Jobs ve LinkedIn'den bulabilirsiniz.
Bu sitelerde iş bakarken önünüzde bir derya deniz olacak iş anlamında. Bu verdiğimiz listelerden size sponsor olabilecek şirketleri arayıp ona göre filtreleyip en azından başvuracağınız, yapacağınız başvuruları ona göre ayarlarsanız yüz binlerce başvuru yapmak yerine bunu çok daha aza indirmiş olursunuz. Hani size sponsor olamayacak bir şirkete başvurup boş boş yanıt beklemek yerine gerçekten sponsorluk verme lisansı olan şirketlere başvurup daha gerçekçi başvurular yapabilirsiniz bu şekilde.
Ek olarak o linki de bulmaya çalışacağım. O linkte de bu lisansa sahip olan ve iş ar- eleman arayan firmaların listesi var. Tüm ilanlarla birlikte. Oradan da bakabilirsiniz. O linki bulabilirsem o linki de ekleyeceğim buraya. Ve ek olarak tüm vizeler için gereken bir İngilizce dil sınavı gerekliliği var. I E L T S için dört, yanlış hatırlamıyorsam. I E L T S'ten dört isteniyor. Eskiden İngilizce dil sertifikası istemeyen vize türleri vardı. Ancak son zamanlarda gelen çok fazla insan dolayısıyla İngiltere hükümeti tüm vizeler için dil şartı koydu. Onun dışında bu vize için söyleyebileceklerimiz bunlar.
Peki bu vize için herhangi bir ücret ödememiz gerekiyor mu?
Evet, bu vize için başvuru ücreti bulunuyor. Başvuru ücreti altı yüz küsür poundla bin dört yüz pound arasında değişiyor. Bu başvurduğunuz işe göre değişmekle birlikte İngiltere içinden ve dışından başvurmanıza göre de değişiyor. Başvuran kişi, çocuğu, eşi, sevgilisi için herkes için ayrı ayrı ödenen bir ücret. Onu da belirtmekte fayda var. Ve ek olarak sağlık ücreti yıllık altı yüz yirmi beş pound da e, sağlık hizmetlerinden yararlanabilmek için sağlık ücreti var. Ne kadarlık başvuruyorsanız genelde ilk başvuruda üç yıllık veriliyor. üç yıllık sponsorluk için başvuruyorsanız üç yıllık ücret birlikte ödeniyor herkes için. Ve iki bin pound civarı bir hesap, bir paranın banka hesabınızda gelirken bulunması gerekiyor. İlk geldiğinizde kendinizi idame ettirebilmeniz için. Bu vize için söyleyebileceklerimiz bu kadar.
İkinci çalışma vizesi olan Scale Up vizesine geçelim. Nedir Scale Up vizesi? Hangi şartları sağlamamız gerekiyor? Ne kadar para ödememiz gerekiyor? Nasıl kabul alabiliriz?
Scale Up vizesi aslında Skilled Worker vizeden çok farklı bir vize değil. Sadece biraz daha geliştirilmiş ve aslında kolaylaştırılmış, zorlaştırılmış kişiye göre değişmekle birlikte.
Scale Up vizesi için altı aylık sponsorluk almanız yeterli oluyor buraya gelmek için. altı ay sponsorlukla geldiğiniz firmada çalıştıktan sonra o firmadan ayrılıp yine bu minimum maaşı sağlayabildiğiniz sürece istediğiniz firmada çalışmanıza izin veriyor. Ancak ilk gelirken iki yıllık vize veriliyor ve bu iki yıl sonunda uzatma için başvuruyorsunuz. Uzatma için başvurduğunuzda geriye dönük iki yıl için inceleme yapılıyor ve hakkınızda karar veriliyor. Eğer bu maaş skalasını sağladıysanız ve yaşamınızı idame ettirdiyseniz, bir şekilde geldiyseniz iki yılın sonuna ve her şeyin legal olması halinde bu vize uzatılıyor. Aslında bu vizenin şöyle bir güzelliği var. altı ay o firmada çalıştıktan sonra bu ülkede oturum hakkınızı hiçbir şeye bağlı olmadan kazanmış oluyorsunuz. Çünkü Skilled Worker Visa ile geldiğinizde o firmadan memnun olmayabilirsiniz, mobbinge uğruyor olabilirsiniz, çalışanlarla aranızda bir şey olabilir ve o firmadan ayrıldığınızda aynı title'da iş bulsanız bile başka bir firmaya geçtiğinizde, başka bir işe geçmek istediğinizde bu vizeye tekrar başvurmanız gerekiyor ve tekrar tüm sürece baştan başlayıp tekrar başvuru ücreti ödüyorsunuz.
Ve bu sırada da sponsorlukla gelmiş olduğunuz için oradan ayrıldığınız anda iki hafta içerisinde sizin vizeniz iptal oluyor aslında ve iki hafta içinde ülkeyi terk etmeniz bekleniyor. Eğer yeni bir iş bulup yeni bir sponsor bulmadıysanız iki hafta içerisinde U K dışına çıkmanız gerekiyor. Sonrasında tekrar gelmeniz gerekiyor ya da bunu iki hafta içinde çözmeniz lazım ki bence çok zor.
Bu vize o yüzden insanlara biraz daha rahatlık veriyor. Ama garantici insanlar için, daha çok memur düşüncesinde olan insanlar için beş yıl aynı firmada çalışmak sponsorlu bir şekilde daha güzel olabilir. Bu tamamen sizin kendi isteğiniz, kendinize güveniniz ve hayat felsefenizle alakalı.
Yani aslında hani iş buldum, gelebilirim, sonra zaten orada değiştiririm gibi düşünmek için birinci anlattığımız vize türü, skilled vize türü çok fazla özgürlük sağlamıyor. Bunu göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederiz. Çünkü gerçekten beş sene çok uzun bir süre aynı yerde çalışmak için, eğer ki mutlu değilseniz ya da herhangi bir sorunla karşılaştığınız anda ya da hayat, yani her şey olabilir, her şey çıkabilir karşınıza. Bu beş senelik zorunluluk gerçekten sıkıntılı bir şey bence. Bu açıdan diğer vize türleri, yani Scale Up mesela bence daha özgürlük sağlayan bir vize türü en azından.
Evet, kesinlikle.
Peki bu Scale Up vizesinde herhangi bir ücret ödeniyor mu?
Tabii bu vize için de ücret ödeniyor ve bu vizenin başvuru ücreti sabit bir şekilde yedi yüz on beş pound ve ek olarak üzerine her vizede gelen N H S yani sağlık sisteminden yararlanmak için altı yüz yirmi dört pound yıllık sağlık ücreti var. Bu vizeye de yine beş yıl Burada oturduktan sonra süresiz oturuma başvurabiliyorsunuz ve süresiz oturuma başvurduktan, süresiz oturumu aldıktan bir yıl sonra da vatandaşlık için başvurabiliyorsunuz.
O zaman üçüncü çalışma vizesi olan Global Talent Vize'ye gelelim. Bu vizeye başvurmak için hangi şartları sağlamamız gerekiyor ve nasıl başvuru yapabiliriz? Ne gibi ücretler bizi bekliyor?
Bu vize aslında biraz daha beyin göçü vizesi gibi. Çünkü akademik alanda ilerleyen ya da müzik, spor, sanat alanında kanıtlanmış bir başarınız varsa, kariyeriniz varsa bu vizeye başvurabiliyorsunuz. Bu vizenin diğer vizelerden farkı üç yıl içerisinde süresiz oturuma başvurabiliyorsunuz. Bu açıdan önemli ve güzel ama bu vize herkes için değil, söylediğim gibi akademik personeller ya da işte sanat, spor gibi alanlarda sanatçılar için biraz da.
Peki bunu söylerken yani herhangi kanıtlanmış dedin mesela, bunu nasıl, ne şekilde ibraz edilmesi gerekiyor, nasıl başvuruluyor ya da ne yapmış olmam gerekiyor? Bir yayın mı yapmış olmam gerekiyor? Dergiye mi çıkmış <laughs> olmam gerekiyor? Nasıl kanıtlıyorsun ve nasıl değerlendiriliyor yani bu süreç?
Çok güzel bir soru, teşekkür ederim. Minimum P H D yapmış olmanız gerekiyor ve bu sırada makaleleriniz, atıflarınız, her şeyi değerlendiren üçüncü parti bir kuruluş var. Ve bu firmaya başvurarak sizin bu vize için yeterli olup olmadığınızı bir ön süzgeçten geçirmeniz gerekiyor. Bunu yapmadan ve oradan olur başvurabilirsin onayı almadan bu vizeye başvurmanız mümkün değil. Bunun linkini de aşağıya bırakırız. Buradan da inceleyebilirsiniz.
Çünkü şey gibi anlaşılmasın yani, hani ben hobi olarak <laughs> resim çiziyorum, <laughs> işte bu vizeye başvurabilir miyim gibi bir şey değil yani. Hani bunu uluslararası bir şekilde kanıtlamış olmanız da gerekiyor. Yani aslında çok fazla e, kolay bir vize türü olduğunu söyleyemem. Yani kabul alması zor bir vize türü bence. Ama aldığınız zaman da gerçekten güzel şartları olan bir vize türü. Yani üç senede beş seneyi tamamlamam, tamamlamamak güzel bir süre yani. üç senede süresiz oturuma kavuşabiliyorsunuz.
Evet ve bunda minimum maaş sınırı yok. Yani sponsorluk gerekmiyor. O açıdan çok fazla avantajı olan bir vize. Ama daha önce söylediğim gibi herkes için olan bir vize değil.
Diğer bir vize türü olan, dördüncü vize türü olan Innovator Founder vizesine geçebiliriz. Yani buluşçu, mucit vizesi mi artık nasıl çevirirsek bunu Türkçe'ye? Mucit vizesi.
Aslında mucit olmaya gerek yok çok fazla. Yani burada olmayan ve burada tutacağına, insanlara faydası olacağına inandığınız bir fikriniz varsa bunu sağlayıcı bir iş planıyla birlikte bu vizeye başvurabiliyorsunuz. Bu gıda için de olabilir, işte Herhangi bir imalat, üretim yapacaksınızdır. Bir ürününüz vardır. Bunlar için başvurabilirsiniz bu vizeye tabii ki. Bu da bu açıdan güzel çünkü size bir yine bir firmaya bağımlılık, bir sponsor gerektirmeden buraya gelmenizi sağlıyor. Fikrinizin onaylanması halinde. Ama bu vize şey de değil. Ben çok güzel kahve yapıyorum, baristayım. Burada gelip coffee shop açacağım ve tüm Londra'ya satacağım gibi fikir değil tabii ki. Ama yine de güzel bir vize bence kullanmayı bilenler için. Bu vize uzun süredir olan bir vize. Bu vizede önceden elli bin poundluk bir yatırım alt limiti vardı. Ama bu kalktı geçen yıl. Artık minimum bir limit olmadan bu vizeye başvurabiliyorsunuz. Bu vize aslında bu açıdan biraz da bizim de buraya gelmemizi sağlayan Ankara Anlaşması'na benzer. Ankara Anlaşması'nda da herhangi bir firmaya ya da bir şeye bağlı değilsiniz ve kendi başınızasınız. O açıdan değerlendirilebilecek bir vize eğer orijinal bir fikriniz varsa.
Beşinci ve aslında uydurma bir vize türü olan self sponsorship vizesinden bahsedelim. Bunu nasıl yapıyoruz tam olarak onu açıklayalım.
Bu uzun süreçli ve uzun soluklu bir vize. İlk olarak bundan bahsetmek gerekiyor. Direkt başvurarak, sadece bekleme süresi beklenerek alınabilen bir vize değil. Öncesinde İngiliz vatandaşı ya da İngiltere'de süresiz oturum izni bulunan bir güvenilir kişi bularak onun üzerinden bir firma kurmanız gerekiyor. Firma kurmak kolay bir şey ancak bu kişiyi bulmak biraz daha zor. Ve ondan sonra firmanın sahibinin, yani haklarının size ait olduğunu bildirmek gerekiyor. Daha sonrasında firmanızın iş yapması gerekiyor bir süre. Çünkü iş yapmazsanız eleman getirmek için lisans alamazsınız. Bunları yaptıktan sonra lisansa başvurarak, yani yurt dışından çalışan getirebilmek için bu lisansı almanız gerekiyor. Ondan sonra da kendiniz bu firmadan Tier iki Skilled Worker vizasındaki gibi bir sponsorluk alarak bu vizeye başvuruyorsunuz. Daha önce de söylediğim gibi bu vize çok kolay ve az maliyetli bir vize değil. Çünkü sponsorlu çalışan getirmek için ve bu lisans süreçlerinde düşündüğünüzde en az on dört on beş bin poundluk harcama yapıyorsunuz. Tüm o lisanslar, akreditasyonlar, her şey için ve uzun süren bir süreç olduğu için bu vize çok tercih edilmeyen bir vize.
Ama her yolu denedim, işte sponsor bulamadım, öğrenci vizesi alamadım, onu yapamadım, bunu yapamadım, param da var, nasıl gelebilirim diyorsanız yapılabilecek bir vize. Hani bugün başvurup hemen yarın sonuç alamıyorsunuz. Öncesinde bir süreç var. Aslında Skilled Worker visayı kendiniz için yaratmış oluyorsunuz bu durumda. Yani başvuracağınız şirketi, size sponsorluk verecek şirketi bulamadığınız zaman o şirketi kendiniz kuruyorsunuz ve sonrasında kendi kendinize sponsor oluyorsunuz.
Bence çok mantıklı, teoride gerçekten zekice düşünülmüş bir vize türü diye düşünüyorum.
Tam bir Türk işi diyebiliriz bu vize için. Bir de bu seçenekler arasında Health Worker, yani sağlık çalışanları vizesi olarak geçen bir vize var. Bu vize sağlık çalışanları için olan bir vize. Özellikle doktorlar ve hemşireler için. Diş hekimleri bu sağlık vizesinin içerisinde bulunmuyor. Onlar Skilled Worker Visa'nın içerisindeki listede. Ancak bu vize türünde sadece N H S, N H S'in alt kurumlarından ya da bir yaşlı bakım evinden iş teklifi almış olmanız gerekiyor ve sadece onlar sponsor oluyor. N H S de buradaki tüm sağlık sistemlerinden sorumlu olan Sağlık Bakanlığı gibi düşünebiliriz. Yani özel firmalarda çalışmak için uygun bir vize değil bu pek fazla.
Bütün o zaman vize türlerini genelce kabaca anlatmış olduk. Başka anlatmak istediğin, eklemek istediğin herhangi bir şey var mı bu vize türlerine?
Hepsi için genel olarak söyleyebileceğimiz bazı şeyler var. Vize başvuru süreleri, yani sonuçlanma süreleri İngiltere dışından başvurduğunuzda üç haftaya kadar sürede, İngiltere içinden başvurduğunuzda sekiz hafta süre içinde sonuçlanıyor. Sonuçlanması bekleniyor en azından. Ama bu süreyi kısaltmak isterseniz ek olarak hızlı servis alarak bir sonraki gün ya da işte bir hafta içinde gibi seçeneklerle hızlı sonuç alabiliyorsunuz.
Peki mesela ben bu vizelerden herhangi birine başvurdum. Sonrasında mesela ben evliyim ya da sevgilim var ya da çoluğum çocuğum var. Onları bu ülkeye nasıl getirebilirim? Getirebilir miyim? Bundan bahsedelim.
Tabii getirebilirsiniz. Daha sonradan başvurduğunuzda sizinle beraber yaşayacak insanlar için başvuru ücreti biraz daha fazla oluyor ama gelebiliyorlar. Ve aynı zamanda dil sınavını da geçmeleri, yani I E L T S'ten en az dört almaları gerekiyor. Ama evet, istediğiniz kadar çocuğunuzu, eşinizi, sevgilinizi getirebilirsiniz. Tüm fiyatları burada net olarak söylemiyoruz çünkü yakın zamanda bu vize ücretlerine zam gelmesi bekleniyor Başbakan tarafından yapılan açıklamayla. O yüzden aşağıya bırakacağımız linklerden güncel olarak tüm fiyatları ve vize şartlarını bulabilirsiniz.
Ve ben şunu da tavsiye etmek istiyorum. İngiltere'nin resmi bir web sitesi var. gov nokta U K ve bu web sitesinden ister turist olarak gelin, ister buraya yaşamaya gelin, ister burada oturum almak isteyin, vatandaşlık almak isteyin, çalışmak isteyin, buraya gelip ne bileyim bir sağlık tedavisinden yararlanmak, üniversite okumak, yani aklınıza gelebilecek bu ülkeyle ilgili her şey için bu resmi web sitesinden yararlanabiliyorsunuz.
Aklınıza gelebilecek gerçekten her türlü e, sorunun cevabı bu web sitesinde. Vize türlerinin, şartlarının, çünkü bunlar sürekli güncellenen bilgiler. Bir vize türünü uygulamaya sokuyorlar, başka birini kaldırıyorlar ya da alt limitleri, işte ödemeniz gereken ücretler değişebiliyor. Bunlarla ilgili güncel bilgileri görmek için her zaman e, resmi web sitesine bakabilirsiniz. Aşağıya linkini koyacağız zaten. Ama yani bu videoda yer almayan bilgileri merak ederseniz bize her zaman bu arada yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Biz yardımcı olabileceğimiz kadar olmaya çalışıyoruz ama bizim de yetersiz kaldığımız durumlarda ya da hani başka merak ettiğiniz konular, bizim aklımıza şu anda gelmeyen, sormak istediğiniz, işte merak ettiğiniz, şu nasıl olacak, bu nasıl olacak, aklınıza milyonlarca soru olacak çünkü bir ülke değiştirmek, göç etmeye karar verdiğinizde. Bu soruların hepsinin cevabını o web sitesinden bulabilirsiniz. Tavsiyem oraya bir bakmanız ve genel bir fikir sahibi olmanız.
Kesinlikle. Yani biz de bir şeyi merak ettiğimizde ya da kafamızda bir soru işareti olduğunda oraya bakıyoruz. Hatta birine sorduğumuzda da İngiliz ya da burada uzun süredir yaşayan birine sorduğumuzda da ilk cevabı GovUK'ye baktın mı oluyor. Her şeyi bulabileceğiniz eşsiz bir site.
Bir de şundan da bahsetmek istiyorum. Azıcık değindik ama bir sürü vize türü saydık. İnsanlar bu meslek gruplarındaki işleri aramak için hangi web sitelerini kullanabilirler? Hangilerini tavsiye edersin? Yani en popülerleri hangileri? Türkiye'de kariyer nokta com gibi siteler var ya, buradaki bu sitenin muadili karşılığı nedir? En popülerlerinden başlayarak bize birkaç örnek verebilir misin? Nereden iş aramalıyız?
Tabii ki burada LinkedIn, Indeed ve Total Jobs çok yoğun olarak kullanılıyor. Bu sitelerde tüm açıklamalarda sponsorlu arayan yok, biz sponsorlu kimseyi aramıyoruz diyen tüm ilanları burada bulabilirsiniz. Filtrelerinden yararlanabilirsiniz. Bu üç site fazlasıyla yeterli olacaktır. Bunun dışında çok fazla bir yere bakmanıza gerek yok. Ek olarak daha önce de söylediğim gibi GovUK'de o sitede ilanları içeren siteyi bulabilirsem onu da paylaşacağım. Orada direkt sponsorlu çalışan arayan ilanları ve firmaları bulabilirsiniz.
Ve bu arayacağınız e, siteler aslında meslek gruplarına göre de biraz değişebiliyor. Mesela Eren için LinkedIn daha faydalı bir platform olabilir ama mesela benim mesleğim için, ben diş hekimliği yapıyorum. E, benim mesleğim için LinkedIn'den çok fazla iş bulma fırsatı olmuyor açıkçası. Mesela benim için Indeed daha yararlı bir site diyebilirim. Bu şekilde hepsine bakıp hani hangisinde sizin mesleğiniz daha ön planda, daha fazla iş ilanı var, buna da kendiniz bir bakarak karar verebilirsiniz aslında. Bu vize türleriyle alakalı ya da başka herhangi bir İngiltere ile alakalı sorunuz, yorumunuz varsa bize aşağıda yorumlarda her zaman için sorabilirsiniz. Biz dediğimiz gibi elimizden geldiğince, bildiğimiz kadarıyla, yardımcı olabildiğimiz kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama lütfen yani şu şekilde bana bazen gerçekten Instagram'dan şöyle sorular geliyor.
Hani yardımcı olabilir misiniz diyor. Tabii diyorum, hani ne gibi? İşte ev ve iş nasıl bulabilirim? <laughs> Yani hani zaten <laughs> bu ikisini yaptığınızda buraya taşınmış, hani buraya gelmiş oluyorsunuz yani. Hani bunu tabii ki de ben danışman değilim ve bunları hepsini kapsamlı bir şekilde maalesef ki yardımcı olamam ama size bu şekilde videolarla yardımcı olup yol göstermeye çalışıyoruz ama hani sonrasında birazcık sizin de onlara bakıp kendi kendinizi yönlendirmeniz gerekiyor bunların doğrultusunda. Ben son olarak şundan da bahsetmek istiyorum. Danışmanların kurbanı lütfen olmayın. <laughs> Biz olduk, siz olmayın. Tabii ki danışmanla çalışmak her zaman avantaj ama bu tarz videoları izleyerek, GovUK'ye bakarak, kendiniz araştırarak bilinçli bir şekilde başvurursanız, yani danışmanla bile olsa bu süreç birazcık daha bilinçli bir şekilde yapmaya çalışın. Bizim vizeye başvurduğumuz zaman hiçbir şekilde vaktimiz yoktu. Belgelerin hepsini halledip gelmek için iki üç haftamız vardı ve hiçbir şekilde vaktimiz yoktu. Danışmanla yapmak zorunda kaldık ama hiçbir şekilde kendimiz dahil olamadık, ilgilenemedik. Birazcık kurbanı olduk diyebiliriz. Danışmanla bile yapsanız bizim size tavsiyemiz bilinçli bir şekilde yapın. Tamamen her şeyi onlara bırakmayın. Kötü şeyler olabilir.
Ben her şeyi kendim incelemediğim sürece rahat hissetmiyorum kendimi. Ve belki ilk kezdir böyle bütün her şeyi danışmana bırakarak yaptığımız ve maalesef zaman yokluğundan dolayı, yoksa asla olacak bir şey değil. Ama bilmediğiniz, temelini bilmediğiniz hiçbir konuda danışmanlık almamanızı bir abi kardeş olarak tavsiye ederim yani.
Biz burada videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın ve sonraki videolardan haberdar olmak için
Bildirimleri açmayı unutmayın.
sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.